Günaydın. Niye böyle sanki sabahın beş buçuğunda kalmış gibi davranıyorum bilmiyorum. Günaydın, kanalıma hoş geldiniz. Ben Fatmanur. Bu tarz konseptte bir video çekmeyeli çok uzun zaman olmuştu. İnanın bir video sizden çok kendim için çektiğim bir video olacak. Kendimi harekete geçirmeye çalıştığım bir video olacak. Saate bakarsanız on bir kırk beş, on bir otuzda çalmasına rağmen hani hafta sonu bile alarmla uyanan bir insan oldum. Ee, on bir kırk beşe kadar yatakta döndüm dolandım. Bugün günlerden bir Ekim Cumartesi. Videonun başlığından da gördüğünüz üzere bu video gerçekten artık hayatımda bir şeyleri böyle yoluna koymak için, e, böyle harekete geçtiğim bir ilk gün videosu olacak. Size öncelikle biraz background'undan bahsedeyim. Bahsedeyim. <laughs> Bahsedeyim hani neler, e, neden böyle bir video çekmeye karar verdim. E, ben hani hayatımda her zaman düzeni, planı, programı böyle hani ilk, e, sıraya koyan bir insanımdır. Evet, akademik hayatıma, ders, okul hayatıma çok önem veriyorum. Ama bunun yanında sosyal hayatım, kendi kişisel gelişimimle ilgili kendimi geliştirmekte de çok böyle hani takıntılı ve buna değer veren bir insanımdır. Bu yaklaşık geçtiğimiz üç dört aya kadar gayet güzel gidiyordu. Hani hepsini bir arada götürdüğüm bir hayatım vardı. Ama geçtiğimiz dönemde araştırma asistanı olarak çalışıyorum ben. Research assistant olarak çalışıyorum yüksek lisansımda. Ee, kendi makalem, uluslararası makalemin deneylerinin biraz böyle yolunda gitmemesi, yolunda gitmemesi demeyeyim de böyle küçük aksaklıklardan dolayı sürekli, e, uzaması ve bu uzaması mükemmelliyetçi kişiliğimden dolayı çok fazla beni strese sokmuştu. Ve bir ara o yüzden hatta YouTube'a ara vermiştim. Çünkü hani YouTube'da da böyle çok fazla evet izleyenleriniz var ama sırf bir de o aralar böyle hani videolar çok fazla izlenmiyordu. Bu kadar hayatımın yoğun bir zamanında hani YouTube'a zaman vermek doğru mudur diye kendime biraz sorgulamıştım. Neyse öyle bir, e, zamanımız vardı ve onun sonrasında da her şey çok yoğun ilerlemeye devam etti. Çok fazla sürekli hayatımın her anında hani okul hayatımı ön plana koydum. Böyle yediğime içtiğime her zaman dikkat etmeye çalışan, <laughs> hani böyle diyet yapamasam da böyle bir iki üç gün deneyip sonra bozan, bir iki üç gün dikkat edip bozan, spor yapan bir insandım. Her şey çıktı hayatımdan. Önceleri sabahları uyandığımda spor yapamıyorsam bile böyle esneme hareketleri falan yapardım. Onlar gitti. Böyle hafta sonları muhakkak arkadaşlarımla buluşur plan yapardım. Çoğu hafta sonu da ders çalışıyorum ya da bir şeyler yetiştirmeye çalışıyorum ya da dinlenmek istiyorum o kadar yorgun olduğum için.
Türkiye'ye gittim biliyorsunuz. Bir aylık bir Türkiye'de kalma dönemim vardı. Bu bir aylık Türkiye'de kalma dönemi bana çok iyi geldi. Ama aynı zamanda araştırma labımdan, o hayatımdan bir aylık ayrı kalmak inanın çok böyle her şeyi yerinden oynattı. Gelir gelmez devam ettiğim makaleme devam ediyorum. Makalemi hızlı hızlı yazmam lazım. Ama hızlı yazarken o hayat diğer işlerde olurken istediğim kalitede şeyi yapamadıkça kendim de böyle çok fazla streslendim. O süreçte de zaten YouTube'a falan çok az video attım. Ayrıca biliyorsunuzdur yüksek lisansımın üçüncü dönemindeyim. Yüksek lisansınızı bitirmeden önce dersler alıyorsunuz. Belli bir krediniz var. Onun haricinde bir mezuniyet sınavına giriyorsunuz. İngilizce eğitim olduğu için benim okulumda yüksek lisans bölümü İngilizce seviyenizi verdiğiniz bir sınav, seviye tespit sınavı şeklinde bir şey oluyor. Ya da I E L T S belgenizi falan verebilirsiniz. Benim daha önceden aldığım bir I E L T S belgem vardı ama zamanı geçtiği için onu teslim edemiyorum. Altı buçuk e, I E L T S'im vardı. Neyse, bunlarla ilgili de böyle bir dönem vardı. Artık hepsini biraz atlattım. Uluslararası makalemi tamamladım. İstediğim kalitede bir makale mi derseniz hayır değil ama herkes ilk makalemin olduğu için e, sorun olmadığını, gayet aslında hani yayınlanabilecek bir makale olduğunu söylüyor. Bir tane yayına teslim ettim. Bakalım onu göreceğiz. Buradan dualarınızı bekliyorum. Bu konum biter bitmez zaten halihazırda bekleyen araştırma labımızda bir sürü araştırma konusu var. Hemen biraz alakalı olan başka bir araştırma konusuna başladım. Onunla ilgili çalışmalarımı yürütüyorum. Mezuniyet sınavlarıma girdim. Çok güzel geçti. Güzel sonuçlar bekliyorum. Bir sorun yok. İngilizce de seviye tespit sınavına girmiştim. O, onu zaten geçmişim, dün haberini aldım. Yani İngilizce zaten öyle bir korkumuz, derdimiz yoktu. Bu da bitti. Yani sadece artık hayatımda gerçekten tekrar bir yeni bir araştırma dönemi başladığı için ben de hayatımı tekrar yoluna koyma adımında bugün bir Ekim günü, artık bu yılın son iki üç ayı Ekim, Kasım, Aralık 제대로, 제대로 좀 살아보자. <laughs> Doğru düzgün bir yaşamak istiyorum. O yüzden de bugün bu şekilde. Dün de yine böyle e, çok yorgundum. Akşam geç geldim. Yattım, dizi izledim, kitap okudum. Böyle hani o kadar böyle o şeyine, ben kitap okumayı çok severim bu arada. Fantastik, science fiction tarzı kitapları falan çok seviyorum. Böyle bir kitap okudum ve bir kitabı bitirene kadar uyumadım. Çok iyi geldi. Ve bugün de böyle bir şeyleri yapabilmem için benim uykumu çok iyi alıyor olmam, alıyor olmam lazım. Ama tabii ki de limit on bir buçukta. Hani on ikiyi geçirmeyelim diye on bir buçukta alarmla uyandım. Artık bu videoyla birlikte hayatıma uzun zamandır yurdumun böyle temizliğini de ihmal ediyorum. Hani yurdum pis değil, çok fazla dağınık da değil. Sadece dün akşamın dağınıklığı var. Ama daha önceden ben iki, iki günde bir sürekli evimi süpürür, siler, tozlarını alır. Çamaşırlarımı böyle bir, bir hafta olmadan iki üç gün arayla yıkardım. Böyle çamaşırlarım sürekli artık haftanın bir gününe birikiyor falan. Onları yoluna koydum. Biraz daha Productive derler ya, verimli geçirmeye çalıştığım planlar yapacağım. Evet, yeni ay, Ekim ayı için planlar yapacağım ki Ekim ayı da çok yoğun geçiyor. Çok fazla konuştum. Böyle bir video olacak. Size de böyle bir uzun zaman olduğu için böyle hani konuşup etmediğim için bunları toparladığım böyle bir hani catch up derler buna. <laughs> Aramızdaki o bilgi akışını tazelemek istedim. Böyle bir gün için video yapıyorum. Şu an yapmam gereken şeyler, odamı toparlayacağım. Tabii öncelikle bir dişimi falan da fırçalamak istiyorum. Şöyle bir yüzümü yıkamak istiyorum. Odamı toparlıyorum, çamaşır yıkıyorum. Ondan sonra YouTube editi yapacağım artık sizlere videolar geç kalmaması için. Ders çalışmam gerekiyor. Salı gününe bir sunumum var. Onun sunumunu hazırlamam lazım. Sonra da yine akşama doğru da bu yapmam gereken tüm işleri yaptıktan sonra güzel böyle bir kitap okuduğum, dizi izlediğim falan dinlenme zamanı olacak. Aynı zamanda haftaya salı günü bir spor salonuna yazılmayı düşünüyorum. Çünkü ne kadar evde ben evde çok spor yapabilen bir insanım. Dışarıda çok yürüyüşe, koşuya çıkan bir insandım. Ama okuldan çok yorgun geldiğim için hemen yurt odası, sadece yatak var oturabileceğiniz ya da şu sandalye. Kendimi yatağa attığım an her şey bitiyor. O yüzden okuldan çıkar çıkmaz hemen okulun yakınlarında bir spor salonuna gidip sporumu yapıp eve gelmeyi düşünüyorum. Haftanın iki üç günü spor yapsam bile bu benim için çok büyük bir şey olacaktır. Neyse, lafı çok fazla uzatmayayım. Hayatımı yoluna getirme, bir Ekim, yeni aya verimli bir şekilde başlama gününün ilk gününde fighting heboca yorobun. Şimdiden iyi seyirler. Birazdan tekrar görüşmek üzere.
Feel like falling deeper.
Hmm, mükemmel.
고려만 난 너무 싫어. 기다리기에는 너무 길어. 졌던 내 사랑이 식어 기대만 하는 것도 난 힘들어.
Hmm.
No, I can't, just can't. 가져 내 맘을 놔줘 내 가슴을 다 바쳐 사랑하기엔 내 자신이 너무 걱정돼. 바보 같은 생각이야. 알아 멍청해. 상상만으로도 좋은 상상만으로도 힘든 이중적인 면을 가지고 있어 사랑이라는 걸. Oh yeah.
Baby, can't you come with me? Can't you hold my hand and lead? 근데 있잖아, 너라면 다를까 생각이 들어. 해볼까 말까 내 다리가 걸어 가는 방향이 어딘지 서로 궁금해져 버려. 애써 맘 졸여 하늘만 보면서 언제쯤 알게 될까? 너도 나와 같은 생각을 하고 있을까? 한참을 멍하니 보다 보니 살짝 어두워진 색깔, 불그스름한 노을의 때깔. 상상만으로도 좋은, 상상만으로도 힘든 이중적인 면을 가지고 있어 사랑이라는 걸. Oh yeah. Baby, can't you come with me? Can't you hold my hand and lead? I just wanna know what you're thinking, wondering all day long. Not gonna do another pick and choosing. You with me in this song. 상상만으로도 좋은, 상상만으로도 힘든 이중적인 면을 가지고 있어 사랑이라는 걸. Oh yeah. Baby, can't you come with me? Can't you hold my hand and lead?
Şimdi yirmi dakikası kaldı. Nevresimlerim yıkamadan çıktı. Onları kurutmaya koydum. Odamı süpürdüm, sildim. Bu raflarımı düzenledim. Böyle bir makyaj malzemelerimi, kozmetik kısımlarımın oralarını düzenledim. Ama çok fazla böyle birkaç tane P R paketleri falan aldım güzel markalardan. Yani birçok elimde ürün fazlası var. Onları biraz daha böyle saklama kutuları falan alıp güzel organize ederek düzenleyeceğim. Ama bunun için Daiso'ya gitmem lazım. Ee, sadece tuvalet lavabom kaldı. Onu da böyle biraz edit yapıp hem Reels editleri yapacağım hem de YouTube editi yapıp ondan sonra nevresim takımlarım falan çıktıktan sonra güzel bir artık banyo yaparım. Cilt bakımı, güzel bir hafta sonu ve yarın günlerden pazar. Ee, sabahtan bir okula gidip yapmam gereken işlerim var. Pazartesi günkü deney için alkali solüsyon falan hazırlayacağım ve bir kuvvet testi yapacağım. Ondan sonra öğleden sonra da Dabi ile sözleştik. Dabi ile uzun zaman oldu. Ben Kore'ye git, Türkiye'ye gitmeden önce görüşmüştük en son. Onunla görüşeceğiz. Güzel Bukchon Hanok tarzı yerleri, Anguk Station. Hmm, şu andan, şimdiden böyle yiyeceğimiz şeyleri, gezeceğimiz yerleri düşününce heyecanlanıyorum. Uzun zaman oldu Dabi ile görüşmeyeli. Böyle çok heyecanlıyım. Öyle şimdi editlere başlıyorum. yirmi dakika sonra, yirmi ben konuşana kadar bir on beş dakikası falan kalmıştır. Nevresimlerimi çıkaracağım. O vakti değerlendirelim. Şimdi bütün işlerimi bitirdim. YouTube editimi komple tamamladım. Çok uzun bir video değildi. sekiz dakika, sekiz, dokuz dakikalık bir videoydu. Ama zaten artık bu şekilde hani kısa videolar falan da olduğu zaman hani haftada iki, iki defa yükleyeceğim şekilde o tarz videolara da böyle yer vermeye çalışacağım. Çünkü şeyi fark ettim. Çok uzun video, çok böyle oturunca çok uzun zamanımı gerektiren edit olduğu için Daha da böyle e, bitiremeyince kalıyor, kaldıkça kalıyor. Ama böyle biraz daha sekiz dokuz dakikalık ya da on dakika civarındaki videoları en azından hani yetiştirebilirim o yoğun dönemlerimde de diye. O tarz videolara da ağırlık vereceğim. Yani mesela geçen bugün çarşamba günü bir video yüklemiştim. Çarşamba mı perşembe mi? Çarşamba. Bugün şimdi cumartesi ikinci bir video gelmiş olacak aynı hafta içerisinde. Noodle'larımı da yaptım. Yıllar yıllar önce aldığım diyet noodle'lardan kalan iki tanesi. Bir tanesi tteokbokki böyle tatlı falan. Ondan emin olamadım. Önce şu sevdiğim çok güzel olanı yiyeceğim. Ondan sonra <laughs> doymazsam diğerine geçerim. Ve gerçekten akşam oldu. Şu an saat altıyı geçiyor ama gardırobum düzenli, çamaşırlarım yıkandı, nevresimlerim yıkandı. Yıkamam gereken bulaşıklarımı falan yıkadım. Bu komple raflarım falan tozlarını aldım. Oraları düzenledim. Yerleri süpürdüm. İki defa sildim. Böyle bir tane çamaşır suyu böyle bir şeyle geçtim. Daha sonra normal üstünden bir tane daha normal ıslak nemli bezle geçtim. Her şey tıkır tıkır yerinde. Birkaç son dekor olayını da yaptığımda söz veriyorum. Çok kısa bir zaman sonra YouTube videosu da gelecek. YouTube videosu ne ya? <laughs> Yurt oda dekor videosu da gelecek. Ve ayrıca sizlere bir gün boyunca Pönücam'dan, marketten yediğim bir video da paylaşacağım. Bunu da aşağı yorum olarak yazın. Rastgele bir video mu olmasını istersiniz yoksa belli bir bütçe ayarlayıp o bütçeye göre mi yapayım? Ya da ilk önce o şekilde yap derseniz daha sonra bütçeye göre de yapabilirim. Ama siz öncelikle bir fikirlerinizi söyleyin. O bütçe de böyle hani o sizin kendi bütçenize göre neler yiyebileceğinizi falan görmeniz açısından iyi olabilir. Bana aşağı yorumlara ne tarzda bir şey istiyorsanız bir gün boyunca Pönücam'dan yediğim bir video hazırlayacağım. O yüzden yorumlarınızı bekliyorum. Hmm. Şimdi ben artık höpürdete höpürdete falan yiyeyim, böyle sevmiyorum. <laughs> Kamera karşısında höpürdetmeyi falan. İyice Korelilere benzedim. Videom editleniyor. Video editlenene kadar banyoya giremiyorum. Yoksa ekran falan kararıp kapanırsa video kalıyor. Hem de zaten orada yemeğimi yerim. Duşumu alacağım. Duşumu alırken tuvaletimi, banyomu falan da şöyle bir temizler yıkarım. Zaten öyle onda bir hasta, her banyoya girdiğimde böyle bir fırçalıyorum, sürtüyorum falan. Onu yaptıktan sonra temiz temiz cilt bakımlarımı, maskemi yapıp yatağıma girip kitaplarımı okuyarak günü tamamlayacağım. Gerçekten çok verimli bir gün oldu. Uzun zamandır böyle bir şey yapmamıştım. Çok rahattım ve hani böyle motive oldum. Umarım siz de izlerken motive olmuşsunuzdur. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.